Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. 25 Aralık Pazar akşam Adana yorumlarıyla bir kez daha sizlerle birlikteyim. Adana'da 7 koşulu yarış heyecanı olacak ve ben gene elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Günün birinci koşuyla birlikte başlayacak olan 7'li presinin ilk ayağında şartlı 5'te 2 yaşlı safkan İngilizlerin 1300 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda 7'li plase oynamayı düşünen arkadaşlarım için Hışvan çizikle piste çıkacak olan 3 numaralı Ghost Cast isimli safkan önereceğim arkadaşlar. Günün ikinci koşusu altılı ganyanın başlangıç ayağına geldiğimizde ise Maiden 3 yaşlı Arapların 1400 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı son üçüncülüğünü çok beğendiğim ve bugün de etkili koşmasını beklediğim 1 numaralı Aşk Bir Rüya isimli safkan'a vereceğim. Rakibi noktasında ise öncelikli safkanım Müslüm Çelik'le piste çıkacak olan 2 numaralı Bozkır'ın Gücü isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Vedat Abiş'le piste çıkacak olan 6 numaralı Kuzey Sena isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 3. koşusu altılı ganyanın ikinci ayağına geldiğimizde ise Handikap 14'te 4 yaşlı Arapların 1400 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Serkan Yıldız'la piste çıkacak olan 5 numaralı Sercan'ın isimli safkana vereceğim. Bu koşuda bu safkana tek rakip olaraksa Mehmet Akyavuz'la piste çıkacak olan 3 numaralı Erciş Güzeli isimli safkan önereceğim arkadaşlar. Günün 4. koşusu altılı ganyanın 3. ayağına geldiğimizde ise şartlı 4'te 4 yaşlı Arapların 1900 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda siz yarış sever arkadaşlarıma Muhammed Özdemir'le piste çıkacak olan 2 numaralı Air Girl isimli safkanı günün ilk banko tercih olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün 5. koşusu altılı ganyanın 4. ayağına geldiğimizde ise şartlı 4'te 3 ve yukarı İngilizlerin 1300 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Muhammed Özdemir'e piste çıkacak olan 4 numaralı Green Mansion isimli safkana vereceğim. Bu koşuda bu safkana tek rakip olaraksa Çetin Can Polat'la piste çıkacak olan 3 numaralı Red Ninja isimli safkanı önereceğim arkadaşlar.
Günün 6. koşusu altılı ganyanın 5. ayağına geldiğimizde ise Maiden 3 yaşlı Arapların 1400 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Mehmet Akyavuz'la piste çıkacak olan 6 numaralı Gupsezen isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Hışman Çizik'le piste çıkacak olan 4 numaralı Demir Kızım isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Vedat Abiş'le piste çıkacak olan 2 numaralı Çatak Güzeli isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 7. koşusu ve altılı ganyanın son ayağına geldiğimizde ise handikap 22'de 4 ve yukarı Arapların 1900 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Ali Kaçmaz'la piste çıkacak olan 14 numaralı Civan Pehlivan isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Mehmet Salih Çelik'le piste çıkacak olan 11 numaralı Derin Mavi isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Hışman Çizik'le piste çıkacak olan 13 numaralı Sapadere ve Harun Kılıçarslan'la piste çıkacak olan 6 numaralı Bükeç isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Benim Adana yorumlarım da bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğeni atmayı ve kanala destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şans hep sizinle olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.